Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. ERENGEL'dayız. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdayız. Umarım güzel bir video çıkarıp sizlere hediye etmek istiyorum. Kanala abone olan, beğenen, yorum atan herkese sonsuz teşekkürler. Ondan önce girip şu silahı almam lazım. Yukarı mı çıktı o? Kardeşim sen ne yapıyorsun orada? Oğlum farklı bir daha mı var? Bu arada niye kasıyor oyun bu kadar? Oğlum bu ne yapıyor burada? Lan kardeşim. Sen iyi değilsin ha. Bölgeye sızmaya çalışan birileri var derken birini mi gördüm ben? Ben bunu çektim. Abi burası var ya çok karışık ha, ben size söyleyivereyim. Harbiden de çok karışık. Bir daha geldi. Ben bunu da çektim. Bu arada tam emin değilim ama altında da birisi olabilir abi. Seni gördüm. Biri buraya geldi. Sen hayırdır? Ha? Sen bizi... Neyse bir şey demeyeyim abi. Şöyle güzel bir şekilde şunu da alalım hemen, silahları, mermilerini. Karşıdaki adamlar var abi. Onlara bir şeyler yapacağım. Şunun... Bak bu da buraya geldi bak. Bak nereye geldi. Oraya ben bir bomba atar mıyım abi? Şöyle bir bomba. Biraz yedi, bombayı da patla. Püh, ulan be, patlasana be. Oradaki kill de yalan oldu abi bizim, değil mi? Şu 2x çıkar. Abi o adam hala o köşede. Ona ben bir bomba daha da demek istiyorum. İçeri girmesin sakın. Şöyle bir bomba çok güzel gitti. Ulan öl. Eyvah eyvah. Ulan be, yakmasan olmaz mıydı be? Gel lan. Sen de gel. Ne yapıyorsunuz ya? Bunlar iyi değil abi. Ha bir de kaçıyor bak. Sakın kaçma. Şu canımı bir toparlayayım. Bölgede 4 kişi var abi ama birisi zaten baygın derken şöyle alabilir miyim ben onu? Aha baygın valla.
Seni de bir çekeyim abi. Verin şu lootlarınızı bakayım. Ver. Oo kanca. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Abi şurada birini gördüm derken gördüm. Neden bu eğilerek gidiyor abi? Bu adamın büyük ihtimal arkadaşlar CTRL tuşu basılı kaldı. Şimdi bölgede iki kardeş var. Kalan 3 kişiydi. Ama bunlar ne tarafta bilmiyorum. O yüzden şöyle yavaştan tekrar bir içeri sızalım abi. Abi bölgede 4 kişi var. Ama nerede bunlar? Bu arada arkamdakiler de bölge içinde görünmüyor. Bir de onlardan gol yemeyelim abi sakın. Abi şöyle bir yaklaştım. Çünkü buralardan bir ses alalım derken seni bir çekeyim. Sen de bir bayıl. Bir kişi var, o da altımda. Onu nasıl alabilirim? Adam mı o? Motormuş lan. Ulan motoru bile adam görüyorum ya. Bu arada bölgede diğeri nerede acaba? Bunu ben şöyle karşıdan oynasam nasıl olur? Ha buradan bir ses aldım. Tamam bu bot. Bir kişi kaldı abi, o da şurada. Kardeş lazım, neredesin be? Bir ses soluk bir şey verir misin? Abi bombayı da seçemiyorum bak. Şaka gibi ya. Bir pencereden bir deneyelim abi şansımızı. Orada değil. Başka ses de vermiyor. Bir de şu pencereden deneyelim abi şansımızı. Orada değil. Son bir bombam var. Onu da kullanamam abi. Ulan yapacak bir şey yok. Şöyle bir bakacağız abi. Ulan var ya. Ulan var ya. Çakala bak. Tut çabuk. Dışarı çıktı. Geri içeri girdi abi. Abi delirirsin ya. Oğlum hadi bir şeyler yap lan. Tekrar bir bomba atacağız abi. Eğer abi bu sefer o köşede durursa galiba ölebilir derken hayır. Allah belanı vermesin ya. Abi denizin ortasına drop düşmüş. Ben bu drop'a giderim arkadaşlar.
Şimdi abi kaskım, yeleğim var. Sıkıntı yok. <clears throat> Bir de grozamız var. Tamam. Abi hemen bir şeyler lootlayıp bir 30 dolara bulup marketten örümcek ağı çekmek istiyorum abi. Diğer türlü biz bu one man squad'larda sıkıntı çekeriz arkadaşlar. Evet, yavaştan kasmayı aldım derken ortada birileri mi var? Ben mi yanlış gördüm arkadaşlar? Galiba birileri vardı ortada. Oğlum kaç kişi bunlar? Lan yatılmıyor mu buraya? Abi ne yapıyor bunlar? Buraya doğru mu gelecek onlar? Aynen, gel bakalım öyle. Şunlar açıktı ama şunları indirebilir miyim? Sen bak bak. Abi ne yapıyor bunlar ya? Lan var ya, ben bunları Groza'yla indiririm. Yok baba, yok yok. Ben ilk başta hata yaptım ya. O motoru almam lazım. Bir şekilde alacaktım abi ben o motorlu. Şimdi ben bunları buradan çıkarmaz da. Değil mi? Aynen, bunlar beni buradan çıkarmaz da. Ne yapacağız abi? Bu arada bu motorcular nereye gitti? Peki ben şu evden falan bunlara bir darlasam nasıl olur arkadaşlar? Benim bir rotate atmam lazım. Çok kötü kaldım ben ya. Niye ben böyle bir hata yaptım? Aha, birini yakaladım. Diğerini de yakaladım. Ama bayılmadı. Ve mermim bitti arkadaşlar. 760 556. İşte bu iyi olmadı abi. Bakıyor, bana mı bakıyor? Yok. Bu arkadaşını kaldırmak zorunda. Tamam. Diğerleri nerede acaba? İkisi burada. Bunların çatısına çıkabilir miyim? Dur lütfen lütfen dur. Ulan kabak gibi kaldım. Sakın, nereye nereye? Bu ikisini yakaladım. Aa, öteki de bak arkadaşları sizi bıraktı gitti. Vallahi gittiler abi. Abi bunları nasıl, ne zor şartlarda yakaladım ben. Ne zamandan beri kovalıyorum ben sizi, biliyor musunuz mu? Sırada ne var? Oğlum DP ile MK'yı ne yapacaksın ya? Bunda. Abi bunların lootu neden çok kötü? Şimdi arkadaşlar bunlar büyük ihtimalle bana pusuyu atmıştır. O iki motorcu. O yüzden şöyle bir şurada duracağım. Bu arada motorlarını da göremiyorum ama alan da kapanacak. Benim direkt bir alana gitmem lazım. Şu evlerden falan bir yere oynayıp güzel bir yer edinmem lazım. Burada %99 adam var ama yapacak bir şey yok. Şuraya bir girelim.
Çık abi çatıya. Var mı buralarda adam? Yok, görünmüyor. Arkadaşlar benim birazcık 556 toplamam lazım. Abi yukarıda sıkışmalar aldım. 556'ya bıraktım. Toplama moplama gerek yok abi. Çıkmam lazım yukarı doğru. Araba var orada bir. Adamı da gördüm. Açıktı ama şu an alamam. Yerin biraz daha iyi olması lazım ve bu motorcular da ikisi birazcık sıkıntılı arkadaşlar. Tamam, baygın. Şuradan çekerim ben onu. Hadi çektir kendini bana. Tamam Ahmet kardeşim, seni çektim. O tarafa doğru süründüğüne göre arkadaşı var derken. Ulan be, ulan be, nasıl kaçırdım ben onu ya. Bu arada benim solumdan molumdan da adamlar gelir mi? Abicim siz ne yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar bir dakika bir. Aha gördüm birini daha. Tamam, baygın. Onu da çektim. Evet. Şimdi benim şu drop'tan bir 556 çekmem gerekiyor. Şart. 16 leşe ulaştık. 8 kişi var. 7 kişi kaldı. Arkadaşlar ben Erangel oynamıyorum normalde. Çünkü uzun sürüyor abi biraz. Ondan kaynaklı bilginiz olsun. Normalde başka bir nedeni yok yani. Bu ne? Allah. Allah Allah. Beni fark etti. Onlar alanda değil galiba ama. Değil değil. Ve abi onlar en az 3-4 kişiler. Benim şu bir an önce kuytuları almam lazım. Hatta onlar da almaya başlamış. Abi adamı görüyorum ama sıkamıyorum. Oo, soldan da KNT deneyen var. Hayır hayır, 3 saniye. Allah belanı vermesin. Oy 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 oy. Aa hayır hayır hayır, görüyorum. Gördüm gördüm gördüm. Tepede 2 kişi. Tepede 2 kişi. Tut tut. Yedi biraz. Baygın. Öl artık lan. Tamam. Kilimi çektim. Şimdi yukarıda birisi var. Şurada birisi var ama benim 556'm sıkıntılı. Vallahi sıkıntılı. Görüyorum kafasını. Bir bak lan. Lan tam KNT lazım oldu sırada KNT yok arkadaşlar. Bir bakar mısın? Bu arada o alanda değil. O alanda değil. O bomba nereden geldi bana? Çok yakın bir yerden.
Şu alan dışı geliyor. Abi bu bombayı nereden atıyor ya? Benim Groza öyle bir şeyler yapmam lazım arkadaşlar. Abi şunu bir görsem. Allah seni andırsın, ıstıracağım da göremiyorum derken. Bak bak göremiyorum abi. Aa tamam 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 gördüm. Sadece ben varım değil mi abi? Aa yaklaştı.
I need a scope.
Lan in. Allah belanı vermesin. Niye üstüne çıkıyorsun ya? Arkadaşlar 17 kill 3451 hasar ile maalesef 3. oluyoruz. Ya üstüne çıkmasa alırdım da. Neyse sağlık olsun. Bir de zaten KNT çıkmaması beni çok yordu abi. KNT çıksa daha daha iyi olacaktı. Sağlık olsun diyorum. Böyle her zaman olmasa da ara sıra Erangel maçları da gelecek. Kanala abone olan, yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız diyorum. Sizleri kocaman seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.